Bugüne kadar arkadaşlarla biz uyum içerisinde olduk. Gerek Hasibe Hanım olsun diğer ekibi. Bundan sonra da aynı şekilde inşallah bu işleri yürüteceğiz ve bir sonuca varacağız diye ümit ediyoruz. Bu da bir başlangıç olur bizim için. Çünkü sıkıntılı çok konu var. Yani belli bir süreç yaşandı. Bunun sonucunda geldik bir yerlerde tıkandık kaldık. İnşallah bunları hızlı bir şekilde aşarız ve bazı konuları bir sonuca bağlarız.
Ee, öncelikle e, işte K K T C'ye gelip buradaki bir ihtiyacı karşılama adına yaptığınız yatırım için ben teşekkür ederim, saygı duyarım. Ee, sonuçta bir ekonomiye kat, katma değerdir. Sonuçta bir istihdamdır ve sonuçta çok önemli olan e, arz güvenliğini elektrikte sağlamak adına büyük bir e, misyon üstlenmektesiniz şu anda. E, bunlar işin güzel tarafları. Ama bununla beraber e, hizmet akışı içerisinde meydana gelen bir takım olumsuzluklar var. Bu olumsuzlukları tabii ki işbirliğiyle, tabii ki ortak anlayışla ama öncelikle çevre ve insan sağlığı konularındaki e, hassasiyetimizi bilerek ve bundan ödün vermeyeceğimiz noktasındaki kararlılığımızı ortaya koyarak işbirliği içinde mevcut sorunları ortadan kaldırmak adına e, bir işbirliği, bir süreç, e, ortak bir çalışma hedefimizdir. Biz, ben basında da daha önce kamuoyuna da konuşurken sordular. Evet, bizim kimseyi mağdur etme gibi bir düşüncemiz yoktur. Amacımız e, üzüm yemektir, bağcı dövmektir, dövmek değildir dedim. E, bunun arkasındayız. Bu demektir ki bizim amacımız çevreye ve insan sağlığına duyarlı bir işletme haline gelmeniz konusunda e, işbirliği, sizlere yardımcı olma. Beklentilerimizi biliyorsunuz. Biz de sizin pozisyonunuzu biliyoruz. Bunun en e, kısa sürede mevcut sorunlar aşılarak e, en ideal pozisyona gelmesi açısından e, bir beklentimiz vardır. Bunu da karşılıklı görüşerek sağlayabileceğimize inanıyorum. Tekrar hoş geldiniz.